Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Kova Burcu Şubat ayı tarot okuması videosudur arkadaşlar. Evet, sizler de Kova Burcu iseniz, yükseleniniz, ayınız, güneşiniz Kova ise bu açılımı dinleyebilirsiniz. Öncelikle video karşınıza çıktıysa abone değilsek abone olarak, bildirimlerimizi açarak ve alma verme dengesini korumak adına, enerjiye uyumlanmak adına beğeni ve yorumlarınızı yaparak videoyu izlemeye başlayabilirsiniz. O enerjiyi aktif edebilirsiniz. Daha hızlı aktif etmek istiyorsanız eğer süper teşekkürlerinizle hızlıca aktif edebilirsiniz buradan akan enerjiyi. Yine üyelik kısmını daha üyelere özel fırsatlardan faydalanmak için de üyelik kısmından üyeliğinizi başlatabilirsiniz tarot severler. Hadi bakalım Kova burçları, kahvemle beraber kalbinizin sesini dinleyin. Kova burçları Şubat ayında. Şubat ayı size neler getirecek? Hemen hızlıca ona bakmak istiyorum. Şartları yerine getirdiyseniz, çünkü tüm videolarım abonelerime ve sadece abone olacaklara niyetlidir arkadaşlar. Lütfen bu alma verme dengesini iyi koruyalım. Bu çok önemli spiritüel alanda, çünkü tarot bir enerji okumasıdır. O enerjiye uyumlanabilmek için niyet edilen şartları ve o dengeyi sağlamak önemlidir. Evet, hadi bakalım Kova burçları. Hemen bakalım sizi Şubat ayında neler bekliyor burada. Hemen bakıyoruz. Oo, güzel. Şubat ayı. Oo, çok güzel. Vallahi bakın o kadar güzel enerjiler geldi ki Kova burçları için. Bakın bakın. Yani böyle bir durum var enerji kartlarında. Sevgi dolu erkek, sevgi dolu kadın birbiriyle beraber. Bakın görüyor musunuz şu an? Vallahi harika bir sevgi enerjisinin tavan yaptığı bir Şubat ayı yaşayacak Kova burçları. Aman dikkatli olun. Hemen enerjiyi, bu enerjiyi, sevgi enerjisini aktif etmek için süper teşekkürlerinizi gönderin Kova burçları. Anında sizin için çalışsın enerji. Bakın sevgi dolu erkek, sevgi dolu kadın. Muhteşem Kova burçları. Andaki gücünüzü kullanın Şubat ayında. O an kullanın. Aklınıza bir şey mi geldi? Bir durum mu yaşadınız? Aa, sonra yapayım. Sonra hamle yapayım. Sonra adım atayım. Sonra bunu gerçekleştireyim. Asla demeyin. Yapacağınız en büyük yanlış olur Kova burçları. Andaki gücü kullanın. O zaman başarı gelebilir.
Hemen o an gücünüzü kullanırsanız anında o başarıyı kullanabilirsiniz. Çok hızlı aktif olacak bir güç var. Bakın andaki güç o an hemen ötelemeden, beklemeden kullanmanız gereken gücünüz var. Sevgi dolu erkek ve sevgi dolu kadın. Aşk enerjisinin, sevgi enerjisinin <clears throat> en yüksek limite çıktığı bir ay sizi bekliyor. Kova burçları, hayatınızdaki kişi eril enerjiler için dişilden, dişil enerjiler için erilden çok güzel teklifler, çok güzel hediyeler ve çok güzel adımlar görebilirsiniz. Bekleyenler varsa burada sevginin tam açığa çıktığı, sevginin artık anlaşıldığı, sevginin hissedildiği ve bunu iliklerinize kadar hissedebilirsiniz ilişkinizin içerisinde. Gerek evli olun, gerek sevgili olun, hiç fark etmez. Hayatınızda ve kalbinizdeki kişiyle Şubat ayında o kova burçlarının yaşayacakları enerji bu. O sevgiyi iliklerine kadar hissedecekler. Muhteşem bir enerji var. Sevgi enerjisi. Hemen aktif edin süper teşekkürleri göndererek. Muhteşem. Vallahi ben bile şaşırdım yani. Bu kova burçları için ikisi birden böyle bu şekilde çok, hatta şöyle de yorumlayabilirim. Şu an ben buna kova burçlarına niyetli olarak çekiyorum. Andaki güç şu an sevgi enerjisi şu an aktif olmuş olabilir sizler için. O yüzden diyorum siz de süper teşekkürlerinizle hemen o enerjiye geçiş yapın. Hayatınıza dahil edin arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Sevgi enerjisi valla kovalar için çok güzel ya. Muhteşem. Muhteşem. Yorumlarınızı bekliyorum. Kova burçları yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Bu tarz şeyler yaşıyorsanız ve böyle enteresan durumlar, bir anda değişen olaylar yaşıyorsanız eğer lütfen hemen bildirin, videonun altına yorumlarınızı yapın lütfen. Evet bakın ihanet ve yanılgı dedim ya, andaki gücünüzü kullanın. Eğer ki kullanmazsanız bir yanılgıya düşersiniz. Daha sonra yapacağım, daha sonra edeceğim, daha sonra konuşacağım, daha sonra söyleyeceğim gibi gibi söylemler, tutumlar sizi yanılgıya uğratır arkadaşlar. Başaramazsınız. Çünkü o anın gücü kadar güçlü olamazsınız sonrasında. Eril enerjilerle ilgili resmi bir dairede bir işten sonra bir aydınlanma. Resmi kurumlarda işler, resmi dairelerde evraklar. Yani eril enerjilerin önünü kapayan belki bir durum söz konusu burada. Aydınlanmaya gitmesi için bu tabii ki mahkemeler olabilir, kamu binaları olabilir, belediyeler olabilir, tapu olabilir. Yani birçok boşanma davaları olabilir aynı zamanda. Resmi evrakla ilgili bir durum var eril enerjilerin hayatlarında. Sonra önleri açılıyor, aydınlanıyorlar. Bu konu her neyle ilgiliyse miras olabilir, nafaka olabilir, boşanma davası olabilir, başka mahkeme durumları olabilir. Önünüzü kapayan bir durumdan bahsediyor. Evet bakın bir sonlanmaya gelmiş zaten. Dişil enerji çok beklemiş burada.
Dişil enerji çok beklemiş, artık sevgisinin karşılığını alma ve sonuçlanmaya gitmiş bu durum. Bu durum uzun zamandır süren bir kaosun içindeyseler kova burçları artık dediğim gibi o süreç bitiyor. Şubat ayında meyvelerini alıyorsunuz fazlasıyla. Vallahi çok güzel. Yani beklediğiniz neyse size geliyor orada. Bakın bir yenilenme söz konusu, değişim dönüşüm söz konusu. Engelmiş zaten. Bu resmi dairedeki bu iş neyse o engel olarak geldi. Bakın orada engelmiş zaten. Evet, bitip yeniden başlamak. Burada değişim ve dönüşüme gitmesi gerekiyor ilişkiye. İlişki artık değişmesi ve dönüşmesi gerekiyor. Yenilenmesi gerekiyor. Yenilenmeye gidiyor. Yenilenecek bu ilişki. Eski rutinden çıkacak. Engeller aşılacak. Çok engeller varmış. İşte o önündeki o engeller, kapalı olan kapılar açılıyor artık. Ve burada bakın bir sonlanma yaşanmış. Bir bitiş yaşanmış belki de bu ilişkide. Bir sonlanma, sanki olmayacak, imkansızmış gibi görünen bir durum yeniden başlama, yeniden alevlenme, yeniden hareketlenme söz konusu olabilir ve bütün sorunlar çözülmüş bir şekilde tekrardan bu ilişki başlayabilir. Bitmişse de yeniden başlayabilir. Sorunlu gidiyorsa da orada o çok değişim ve dönüşüme uğrayarak bu ilişki tekrar başlayabilir. Önündeki bütün engelleri aşmış olarak, sorunları aşmış olarak kova burçlarının hayatlarını adadıkları kişiyle yola girebilirler. Şubat ayında çok enerji çok yoğun bir şekilde aktif bu konuyla ilgili arkadaşlar. Biraz kahvemi içeyim. Yani burada kova burçları dikkat etmeleri gereken, o an gücünüzü kullanın, ötelemeyin. Neyse olması gereken o an yapın, hamlelerinizi iyi hesaplayın. Karşılaştığınız durumlarla ilgili bir ikili ilişkilerde bir sonuca varılıyor. Önünde engel gibi görünen engeller de kalkıyor Şubat ayıyla beraber. Çok güzel bir sevgi dolu, karşılıklı sevgi dolu bir ilişkinin içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Kova burçları Şubat ayında. Vallahi çok güzel bence. Sizler de beğendiniz değil mi? Kova burçları. Evet, kovalar birazcık böyle sıkıntılı süreçler geçirmiş olabilirler. Şimdi artık mükafatını alma zamanı, hak edişleri alma zamanı gelmiş kovaların. Tabii ki herkes hak ettiğini yaşıyor bu hayatta, biliyorsunuz ki. Sizler de demek ki artık hak edişleriniz, ya çok mücadele ettiniz ya çok sabrettiniz. Engellere göğüs gerdiniz, sabır çalıştırdınız. Şimdi mükafatını alacaksınız. O aşkın, o sevginin yeşerdiğini, büyüdüğünü ve beslendiğini hissedeceksiniz Şubat ayında. Kova ve yükselen kovalar, ay burcu kovalar, hemen şartları yerine getirip videoyu dinleyerek bu enerjiyi hayatınıza dahil edebilirsiniz.
Kendinize çok iyi bakın. Kolaylıkla olsun inşallah her işiniz. Şubat ayında tüm güzellikler sizi bulsun. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir Şubat ayı diliyorum sizlere. Hoşça kalın.